Bilmiyorum şu an. Baba biraz daha dayan. Yan çevireyim mi? Videodayken. İndirebilirsin. İndir.
Tamam, bir daha kaldır. Tamam.
Güzel çekiyor muyum? Geldi. Çıkar çıkar. Gel şu an. Gelmedi. Bir dakika. Geldi mi? Bir ara böyle küçük çok güzel başlangıcı vardı. O öyle yapmışlar. Çok güzel başlangıç. Bir ara bir tane videoda gördüm. Çok güzel başlangıç. Bak nasıl böyle. Keşke ben
Eyvah!
Yapmaya devam edeyim. Hadi hep birlikte. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de. Söyle. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de. Aa, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Haram mı ölüm mü kötü mü şeref mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur. Gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Aa, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Haram mı ölüm mü kötü mü şeref mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur. Gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Aa. İsyanlardayız, Ali Sezai, arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermiyorum, eyvah başladı bizim mesai. Yoksa şöyle yapanlarmış, ıslılanmış tutar sıkanlarmış. Hepsinin evlerine de gittik. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var ona bir şey olmasın. Hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyleri olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus amcık, sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime. Buradan korkuyor gibi duruyor muyum? İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma? Hadi zıplıyoruz hep birlikte. Zıpla, zıpla. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Haram mı ölüm mü kötü mü şeref mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur. Gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Haram mı ölüm mü kötü mü şeref mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur. Gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Bu küçük kardeşlerimize bir alkış alabilir miyim? Eyvallah. Oğlum nasıl gönderme? Hep seninle şarkı mı söylüyordu? Ha? E tamam git artık, beş dakikadır birlikteyiz ha. Bu da fotoğraf diyor. Vallahi herkes kendi ekmeğinde, böyle bir şey yok. Gel.
Adam çok iyi ya.
Canımın içi, tamam yeter artık ya.
Normalde bunun yorumları falan onlara buna gelen kötü yorumları da söyle de yapmaya devam edeyim.
Hadi, hadi canım.
Benim mi?
Canımın içi. Daha ne yapabiliriz seninle ben bilmiyorum.